Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herkese merhaba. Bugün herkese merhaba. Bugün yepyeni bir o kadar da güzel bir içerikte karşınızdayım. Arabadayım. Nereye gidiyorum? Dedemin oraya gidiyorum. Aa, şuradan şöyle gidelim. Şuradan bir döneyim, sonra gerisini halledeceğiz bakalım. Ee, dedemin çok eskiden kullandığı bir bisikleti vardı. Biz de o bisikletle büyüdük. Zaten biraz sonra göreceksiniz bisikleti. Kaç bakayım abicim, kaç oradan. Dedemin e, eski bisikletini biz abimle birlikte kullanıyorduk. Yani onun üstünde büyüdük. Biz yaklaşık bir beş altı yaşından beri onu kullandık. Onun üstünde büyüdük. Dedem de e, son zamanlarda onu birine vermişti. beş altı senedir başkasındaydı. Ben onu geçtiğimiz günlerde aldım. Bozukluğu varmış. Ben de onu e, yaptırmaya karar verdim. Şu niye ötüyor hala ya? Bu spot. Emniyet kemerini takmamışım. Oğlum bu çekil ya, ben geçeyim ha. Aa, ben şeyi unuttum ya. Pompayı unuttum. Pompayı almam lazım. Tekrar eve geri döneceğiz. Evet, bisiklet almam için önce bir pompa almam lazım. Çünkü orada bir bakacağım acaba tekerin e, neresinde problem varmış. Lan düzgün dursana. Bura kilitli. Aa, kilitlemiş lan bu kapıları. Aa, bagaja açık mı acaba? Aa, kilitlemiş her yeri. Nasıl açacağız? Evet, pompayı aldık sonunda. Şu emniyet kemeri var ya, fıl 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 ötüyor ya. Fır fır.
Fır fır.
Aa dedeciğim. Canım dedeciğim. Hop. Dedem hala fark etmedi beni ama. Dede. Ne yapıyorsun? Hey, yeri budamışsın, hiçbir şey kalmamış yukarıda. <laughs> Babaannem nerede? Dede bir el salla ya, video çekiyorum. Video çekiyorum, el salla. Düşmezsen. Bir de düşüyormuşsun Cem Yılmaz gibi. <laughs>
Bırak, öyle şey olur mu ya? Nasıl ölmek istiyorsun sen? Saçmalama. Siper et elinle, siper et. İki elinle siper et elinle. Bak.
Şey yapayım dedim, senin bisiklet alayım dedim. Bisikleti götüreyim tamirciye. Ama bir önce şu tekeri bir şişireyim dedim. Ha, ben bakacağım onu bakalım şimdi. Ben bir şişireyim önce bir. Evet, dedemin efsane bisikleti burada. Ben yirmi beş yaşındayım. Bu yirmi yıllık var en az. Şupur gidiyor bak. Aa, bunun ön teker meker yamuk ya lan burası. Şöyle koyalım bunu. Kaç parça değişen var herhalde. Büyük ihtimal koltuğu değişmiştir bunun zamanla. Şöyle hep her yeri paslanmış bunun ya.
Ama şunlar falan yıllardır duruyor. Bak bunlar orijinal hep. Şöyle bir ince. Şurada bagajda şey vardı. Şurada şey vardı, pompa vardı. Pompayı bir Tamam, pompayı ben bir takayım.
Bundan kaçırıyor zaten. Bundan kaçırıyor. Bunu bu lastiği yeni aldım bak.
Nerede kaçırıyor?
Yeni. Bundan kaçırıyor. Bundan. Bundan kaçırıyor. Bu, bu lastik yani içi dışı değişti bunun.
Tamam.
Şurada adam tak verdi bunlar. Abi geldi, ben verdim parasını. Yeni adı geldi, gözüm önünde taktı. Şişir verdiler, şişir verdiler, şişir verdiler.
Hı.
Gittikten sonra indi bu. Ama bundan neden dedi kaçırıyor dedim. Takılı kalıyordur içinde, onun pipimi var dedi. Pipimi var dedi. Onu bisikletçi buna bakacak. Çökecek işte. Şimdi bir şişirlerine bak. Şişir, şişir.
Şu an sorunu çözmeye çalışıyoruz dedemle.
Bu da yeni, içi de yeni. Hepsi yeni oğlum, tamam.
Sorunu dede ben halledeceğim şimdi. Ben bu sorunu çözeceğim. Şimdi şuradan pompayı aldık. Pompa da zaten kırık gibi ya.
Tamam mı?
Pompa var da valla pompa demeye bir şahit ister. Babamın arabada bu bir hale gelmiş. Ne olacak bilmiyorum. Bu işi nasıl çözeceğiz acaba baba? Bu işlerin neden böyle acaba baba sen? <laughs> Şuna baksana yani bu, ben şimdi bunu nasıl çalıştırayım ya? Bu ne yani bak. Ben bunu nasıl çalıştırayım? Şuna bak, kırmış etmiş arabanın içinde, bagajda.
Ne o?
İnşallah çalışır yani bu. Şey, aletin sokso işte pipisi. Sokso işte pipisi. Aha. Aletin ebesi bellenmiş vallahi. Baba buradan sana sesleniyorum. Ortalık <laughs> karışır. <laughs> Neyse dede, ben bu bisikleti alayım bagaja koyayım o zaman, sığarsa bu. İşte şişirsem ben aslında abiden buna bine bine giderim yani.
Hangisi abi?
Şu pompayı alam gelen mi bir adamdan?
O zaman şişirince doğrulur o.
Dede bir pompayı alıp geleyim mi ben adamdan? Nerede o adam?
Burada sağ tarafta. Koca kapının yanı başı.
Gidelim mi beraber?
Öyle olur bak.
Oo dedem gidiyor, ben de arkasından. Dede dur ben de geliyorum dede. Buraya bir Kurtlar Vadisi Polat Alemdar müziği. Dedemin totosu biraz çamur olmuş ama. O değil değil dede, o değil.
Ee, kanalda daha önce incelemiş olduğum U K Enzo elli C C profesyonel Ferrari motorumu e, videosu var. Siz de açıp hemen şuradan şuradan <laughs> izleyebilirsiniz. Evet, bisiklete bakıyoruz. Bisiklet hala sağlam. Şöyle reflektörleri, ışıkları olan çıt çıt pıt pıt fare kapanı. Aa, lan bunun kapanması gerekmiyor mu şöyle? Şu yumuşaklığa bak. Bak. Bakın. Rolls Royce ama söyleyemiyorum bile. Rolls Royce amblemimiz var burada. Markası Rolls Royce. Almanya Savaşı'ndan kalma bir Alman bisikleti. Hitler'in kullandığı bir bisikletmiş. Şuralar frenleri. Bunların fren sistemi şöyle bak. Nasıl geliyor bak. No, şu anki bisikletlerde hep tel var. Bunlar direkt demiri şey yapmışlar bak. Hep demir abi. Bak. Şuraya bir şeyler var. Burada bu ne lan bu? Aa, bir tane bir pili var. Bak buralarda lastikleri var. Bunu açık arttırmaya koysam satsam iyi para kırarız valla. Dedeciğim o zaman ben gidiyor oraya. Şöyle bir fotoğraf yapalım. Dedemle gözlüklerimiz. Nasıl güneşi?
Güzel çıkar tabii ya.
Görüşü.
Güneş kesiyor bak.
Keser keser. Aa geliyor.
Geliyor.
Aa geliyor dayım.
O zaman bineceksin kişi bu.
O pis. Ha, pompayı bekleyeceğiz daha gerçi.
Dayı bunun içi boktan kaçırıyor bu diyeceğim. Bunu yap.
Ben ona bine bine giderim şimdi.
Bir iki dakikada yap onu.
Hayır, ben ona bine bine giderim şimdi.
Ha, bindik zaten biner gidersin.
Ha, bindi gitti.
Şimdi suyu böyle yoğurdum alır yer pompaya burası.
Tamam.
İrfan. Ben eve vardım söyledim. Pompaya al gel de şunu şişirelim de oğlan yaptırsın gelsin.
Düşmedi bile sana. <laughs> Vallahi bilmedim dedi, ne bu?
Selam bile vermedi pezevenk.
Ha.
Ben de geldim sizin bisikleti yapayım diye.
İyi.
Ama pompa yok.
İyi.
Adamdan pompa istedi dedem.
Ha.
Getirecek. Ben de video çekiyorum öyle.
İyi.
Şimdi söyleyecek ya.
Sonra internete koyacağım.
İyi yavrum bu.
Adam geliyor pompa alsın gelsin diye
Sana da bir gözlük takam ya.
Ha?
getirecek.
Sana da bir gözlük takam sonra.
Hı,
Ha, sen de bunu tak.
Benim gözlük satan. Benim gözlük ayak canıma bak.
Ha, bak arkadaşlar gözlüklü. <laughs> Mermi gibi oldunuz ha.
Hı.
Kurtlar Vadisi.
Ee, benim oğlum bir tane.
Neyse. Belki neyse.
Arabanın pompası olması lazım sizin ya.
Yok arabada pompa dede ya. Olsa. Neyse. Neyse, şişirme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Öyle. Şişsin şişsin. İstersen sen at sen bas. Dayı yorulmuş.
Basayım mı dayı, yoruldun mu?